Günaydın arkadaşlar. Nefes'in maydanozlu yumurtasını yapıyoruz ve Nefes'i giyindirdim. Bugün çünkü bir kuzenimize, Sevda ablama kahvaltıya gideceğiz. Saat 10 gibi çıkacağız. 10.30-11'e doğru orada oluruz. Nefes'i giyindirdim. Kahvaltısını yaptıracağım. Sonra saçlarını öreceğim. Nasıl örüyorsun diyenler <laughs> oluyor. Televizyon karşısında örüyorum yani. Niloya izlerken örüyorum. Öbür türlü zaten izin vermiyor. Biraz saçları da kıvırcık zor oluyor. Başka türlü şansım yok. Zaten arada bir Niloya açtığımı söylüyordum sizlere. Açtığım zaman ilk işim saçlarını yapmak oluyor. Yine yaparken inşallah video çekerim. Şimdi tereyağını aldı Nefes, böyle tavaya eritti. Dök yumurtanı anneciğim.
Ne?
Yumurtanı dök tavaya. Şimdi yumurtasını dökecek. Hı. Tamam. Şöyle birazcık. Bu arada ilk defa maydanozlu yapıyorum.
No.
Dün maydanoz yıkamıştım. Böyle biraz saplarını yemeyi sevdi. Dedim dur bir ya maydanoz yumurta yapayım. Çok yumurta seven bir çocuk değil. Belki dedim böyle sever. Çok fazla da doymasını istemiyorum şu an. Zaten kahvaltıya gideceğiz ama gidene kadar da dayanamazdı. Burada var bir tane kaşığımız.
Anne açsın.
Benim de alerjikten dolayı böyle biraz burnum tıkalı.
Anne aç.
Aa, dur şuraları yapışmış.
Anne açsın.
Bir dakika bir tane. Sen açabilirsin orayı.
Anne aç.
Ne alacaksın ki? Bence başka kaşık yumurta yapmayalım yani.
Aç. Anne aç.
Açtık. Yumurtam pişti bu arada Nefes. Tabağına koyalım.
Ben.
Hı. Bakalım yiyecek mi? Ay! Kimin maması bu? Kimin maması? Kim yaptı bunu? Hadi gel. Pis değil anneciğim. Arkadaşlar bu yaşın getirdiği bir şey mi bilmiyorum ama Nefes böyle pis temiz takıntıları başladı. Bayağı takıntı haline başladı. Yemek yerken mesela bir damla bir şey damlasın kıyafetine. O an değiştirtiyor.
Anne
Hı?
işte.
Üfleyeyim mi? O an değiştirtiyor. Kızım diyorum yemeğini ye sonra değiştiririz. Yok bunu biraz yani ben sebep olmuş olabilirim. Maalesef. Şöyle takıntıları var. Kendi kaşığından çatalından başka hiçbir kaşık çatalla yemiyor. Evdeysek yemiyor. Dışarıdaysak yiyor da evdeysek biliyor ki kendi kaşığı çatalı var. Sadece onları kullanıyor. Pisse yıkıyoruz yani. O yüzden şimdi az önce çatalı verdim. Anne pis değil diyor bana.
Sevdin mi? Ellerine sağlık. Saçlarını yapalım tamam mı birazdan? Nefes bana bak. Bay bay yap. Biz geldik. Yürüyün bakalım.
Geber. Baksana ikisi beraber yürüyorlar.
Ya bina orada mı? Bir bakın önünüze ya. Giriş nerede? Binaya nereden gireceğiz Nefes? Oradan.
Seninkine baksana, seninki çok güzel. Kediyi gördün mü?
Aa! Ha, hadi. Kedi evet.
Buradan, buradan. Buradan çıkın. Oradan olmaz.
Merdivenden çıkın, oradan kayarsınız. Biz şimdi geldik. Sevda abladayız. Annemin evine büyük diyorduk, özür diliyorum. <laughs> Bu ev çok çok büyük. Yani İstanbul'da maşallah subhanallah gerçekten. Burası Çekmeköy'de Bahar Evleri. Belki biliyorsunuzdur, çok güzel ev, bayıldık. Kendisi de böyle annem gibi orkide delisi. Evet anne, anlat bakayım.
Orkide ama suyun içinde, baksana suyun içinde orkide açmış.
O ne demek o?
İlk defa gördüm.
Öyle mi olması gerekiyormuş acaba?
Yok yani bunu ilk defa gördüm.
İlk defa gördüm.
Suyun içine koymuş.
O öyle bir çeşit mi acaba?
Vallahi bilmiyorum.
Ha, toprak yok.
Yok.
Şimdi jeton düştü bende.
Suyun içinde bak, bunları da böyle yapmış, suyun içine koymuş.
Anne belki o bir çeşididir, bir şeydir, ne bileyim.
Zannetmiyorum, hepsi aynı.
Ay bir sürü orkidesi var. Hepsi de beyaz. Bunlar ne renk acaba? Bak açacak bu da yine tekrar. Çok güzel ama maşallah subhanallah.
Maşallah. Camın önünde ya, çok sevmiş burayı.
Çok güzel. Böyle bize sağ olsun bir sürü bir şeyler hazırlamış. Daha da hazırlıyor. Maşallah Rabbim isteyen herkese nasip etsin. Evsiz kalanları da en kısa zamanda nasip etsin inşallah gerçekten. Böyle.
Sedoş, bunu bir it böyle.
Abla. Şöyle bir balkon keyfi yapıyoruz şu an. Annem çiçek çaldı. <laughs> Oh vallahi süper.
Onu çimlendireceğim suyun içinde. Evet. Ay inşallah tutar, inşallah tutar.
İnşallah bakalım. Evimize gidiyoruz. Hadi bakalım. Bismillah.
Telefonu aldım.
Kulaklarım böyle bir çınladı ya. Neden öyle oldu? Basınç oldu.
Bekle anneciğim, araba var mı? Bak bakayım sağa sola, ona göre geç. Biz şimdi Pendik Cumartesi Pazarı'na geldik. İlk kez ben geliyorum buraya. Biraz sizlere tezgahları göstereyim. Meşhur bir pazar. Böyle evde giymelik eşofman altları. Penyesi çok rahat. 25 liraymış. Kayınvalidem bakıyor şimdi. Şunun rengi güzel. Böyle beli lastikli. 25 TL. Annemle çok güzel tabaklar aldık. Evde göstereceğim. Bayağı uygun fiyatlıydı.
Nereden aldınız?
Sana <laughs> video çekiyorum anne. <laughs> Sen ne aldık ya onları söylüyorum. Böyle çocuk takımları genelde 150 lira. Ama tabaklarımız çok güzel arkadaşlar. Size göstereceğim.
Geçen diyorsun ki bana niye bir şey bakamadım.
Birbirimizi kaybettik.
İşte aynı böyle bu duruma düştük geçen de.
Kaybettik ve buluşamıyoruz. Şunlara bayıldım. 250 lira Zara'nın elbiseleri. O kadar güzel ki yaza doğru gelip buradan yapacağım alışverişimi. Çok güzel ya. Şunu çok beğendim. 200 TL. Annem ne yapıyorsun? Hadi gel gidiyoruz. Gel kalk. Hadi Survivor evde yaparsın. Gel. Ne yedin sen?
Teyzenin ismi ne?
Pınar.
Pınar. Peki eniştenin ismi ne? Rıdvan.
Neden?
Dayının ismi ne? Murat. Diğer dayının Mert.
Mert de Mert.
Mert.
Mert ne yapıyor? Çalışıyor mu?
Eve gidince anneciğim. Eve gidince.
Sen cevap verme.
Asla susmuyor. Otokoltuktayken alamıyoruz ya. Eve gidince alacağım seni. Arabada anne alamıyor. Eve gidince anneciğim. Tamam, eve gidince vereceğim kızıma. He? Tamam senin anneciğim. Şimdi eve geldim arkadaşlar. Hemen dünden kalan şu ışığı açayım bir. Barbunyam var ve patlıcan yemeğim var. Yanına hemen şöyle bir yarım bardak kadar pilav yapıyorum. Nefes ve Bahadır için. Bayağı saat geç oldu ve beni inanılmaz bir mide bulantısı tuttu. Anlamadım neden. Önce pazardan çıkınca boğaz kaşıntısı başladı ve çok öksürdüm. Sanırım pazardaki o tozlar boğazıma yapıştı. Sonra da mideme mi indi ne olduysa Allah'ım boğazım geçti. Bu sefer de bir mide bulantısı.
İnanamazsınız yani. Ben normalde pilavı çok kavururum ama pirinci şu an çok fazla kavurmayı beklemeden suyunu bismillah atıyorum. Biraz farklı yaptım her zaman yaptığımdan. Tereyağını suyunu atardım. Bu sefer kavururken attım hemen hızlı olsun diye. Ve şöyle tuzunu ekleyelim. Tamam. 10 dakikaya pişer. Şimdi yemeğimizi yedik çok şükür arkadaşlar. Aldıklarımızı size göstereceğiz. Nefes önce tokalar aldım. Nefes kendisi bile görmedi. Aç bakalım. Şöyle şuraya dök. Poşeti şuraya dök. Bak anneciğim böyle. Şöyle deniz temalı bir set aldım. Şöyle mini mouse'lu çok fazla kıyafeti var. Onlarla şey yaparım, takarım diye. Şunlardan aldım. İki tane şöyle hem sarılı hem pembeli hem böyle yeşilli kıyafetlerine takabilirim diye. Şöyle ikili set vardı. Bundan aldım. Yine hem yeşilli hem mavili kıyafetleri için şöyle şunlardan aldım. Mor da olur. Şu boncuklarda morlar da var. İki kulak yapmayı çok seviyorum nefeste. İki kulak yaptığımda böyle pembe şu toplardan takarım diye bunlardan aldım. Yine böyle iki kulak yaptığımda hem yeşilli hem pembeli hem sarılı elbiselerine uyar diye böyle yeşilli ve pembeli, tam yeşille değil yeşil sarı arası şöyle yine elbiselerine uyacak bir şey aldım. <laughs> Bir de şöyle tokalar aldım. Şöyle kulak gibi mi boynuz gibi mi ne bilmiyorum. Anneciğim tokanı niye kopardın sevgili? Gerçekten mi Nefes?
Neyi kopardı?
Tokasını neyse böyle de kullanırız. Böyle kullanırız biz de. Tamam. Ben sana çıkartayım. Sen galiba çıkarmak istedin. Değil mi?
Ver ben çıkarayım.
Çıkartsana aşkım. Bir de şöyle. Aşkım şunlardan aldım. İki kulak. Şöyle. Al bir tane. Çok güzeller değil mi Nefesim? Evet. <clears throat> Kırmızılı toka ihtiyacım var ama kırmızı toka güzel bulamıyorum. Hep kirazlı falan. O yüzden almadım. Arkadaşlar
Aldın mı bunu?
bu o değil, başka yerden. Sen görmedin bunu alırken. Böyle artık bahar geliyor ve artık kışlık takımları yerine daha ince ikili takımlar giydireceğim. Ve bu tarz baharlıkları da ben hem kış başı hem kış sonu giydireyim diye yani şimdi giydireceğim bir de kış başında giydiririm diye böyle büyük aldım. Hatta bunu bir sonraki kış sonunda bile yani uzun süre 3 sezon giydiririm gibi düşünerekten hem bahar, ilkbahar hem sonbaharda böyle büyük aldım. Şöyle fitilli bir takım aldım.
Kalitesi çok güzeldi. Bunu 120 olması lazım. Böyle ikili takım. 104 santim olanını almışım ama yani biraz büyük. Şimdi bu baharda büyük olur. Bir dahaki kışa geçişte biraz daha, bir tık daha olmuş olur. Kış bitiminde de yani yaklaşık 3,5 yaşında da tam olmuş olur. Çünkü bayağı büyük aldım yani. Böyle bir takım. Sonra kayınvalidemle birlikte şöyle ikili tabaklar arkadaşlar. Bunları bence inanılmaz ucuz aldık. Bir küçük boy, bir büyük boyunu aldık. Kutuları açıp şimdi size göstereyim. İki tanesine 70 TL para verdim. Hemen şimdi size göstereceğim. Tabaklarımızın güzelliğine bakın arkadaşlar. Bu bayağı bir uzun. Şöyle ikili. Allah anneciğim dikkat et. Bu ikisi de 35 TL'ydi. Toplamda 70 TL para verdik. Pazar alışverişimiz bu kadardı. Açıkçası biz nakit olmadan gittik son dakika karar verdiğimiz için. O yüzden IBAN atabilmeyi kabul eden pazarcılardan alışveriş yaptık. Çok fazla da gezemedik çocuktan dolayı. Yine alabildiklerimiz böyleydi. Gerçekten gezilmesi ve görülmesi gibi gereken bir pazar. Pendik sahilde zaten, Pendik pazara gitmek isterseniz öneririm.